Sugar, spice, and everything nice. These were the ingredients chosen to create the perfect little girl. But Professor Utonium accidentally added an extra ingredient to the concoction, Chemical X. Thus, the Powerpuff Girls
Selam tavuklarım. Bin abone olduk ve ben mutluyum, çok mutluyum. Daha dün gibi hatırlıyorum, yüz abone olduğumda çok sevinmiştim. bin abone olduğumda da sevindim bayağı. Yanımda olan herkese teşekkür ederim. Size söz vermiştim. bin abone olduğumuzda e, bu serinin ikincisi gelecek diye. <clears throat> Ve sözümü tutuyorum. Çekiyorum videoyu. Bu videoyu çok zorluklarla çekiyorum hatta. Değerimi bilin ve like atın. Like atmayan bizden değildir. Evet, başlayalım. Bu oyunu dördüncü veya beşinci çekişim. Şarjım bitti, telefonum kapandı. Oyundan attı. Ekran kaydedicisi kaydetmedi. Sonra ben sinirlendim. Evet öyle. Bak burası bizim güzel tuvaletimiz. Ha, duşa kabin var bir de. Aa, çok iyi. Ortam iyi bayağı. Elimizi yıkayalım gel. Uş. Sifonun parlaklığına bakar mısın? Ha, bir dakika, elinde diyordu. Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Tövbe. Bu ne? Bak geldi. Ha, burada. Ses geliyor. Hmm. Nereye girdim ben ya? Yukarı çıkacağım. Aa. Gel lan. Senin, senden korkan senin gibi olsun. Benim canım acıdı. Abi boş yapma ya. Kapıları da.
Bu sefer hard oynuyoruz. Kolay oynamayacağız. <laughs> Oha. Aklım çıktı. Hmm. Allah'tan zordu. Zor da geç çıkmıyorlar mı? Oğlum. Kapılardan geçemiyorum ben ya. Bu ne ya? Ki? Kapıdan çıkamadım. Çıkmış. Burası çok korkunç ya. Burada öldürme bari. Aa. Oda da mis gibi. Tipe bak. Dur, düşüreceğim tabii. <laughs> Dırırırım. Buradan geçelim mi? Oha ya. Aman. Hareketlere bak. Toprak atamıyorsun ki. Bir de siz ölüleri öyle gömüyor muydunuz ki ya? Gömüyorlardı. Her neyse. Ee, video bu kadardı. Ağlayın. Hmm. Yine gülmekten karnıma ağrılar girdi. Çok komik bir video oldu. Hani beğenmeyen varsa söylesin yani ben beğenmedim diye. Bence çok iyiydi. Tavuk kalın, abone kalın, hoşça kalın. Video bitti, ağlayın. Bye.